Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Yeni bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir haftada hesap fulleme serisinde oluşturduğumuz hesabı çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Şöyle oyun planı diyelim. Kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. 2682 kolektif gücüne sahibiz. Yedekteki oyuncularımız bu şekilde. Rezerv kısımdaki oyuncularımız da bu şekilde arkadaşlar. Adaylı sözleşme ve hediye edilen kartlar mevcut arkadaşlar. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler öncelikle kanala abone olmak, bu videoya like atıp yorumlar kısmına katıldım yazıp hemen yanına sizinle iletişime geçebileceğimiz bir Instagram adresi yazarsanız arkadaşlar sizlere daha kolay ulaşım sağlamış oluruz. Hesap çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdiden herkese bol şans diyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.